Evet.
Eline sağlık.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kısa bir YouTube videosu çekeceğim. Fazla vaktim yok, yola çıkacağım. Fazla küfür etmeyeceğim için ama gene uyarım yapayım ben. İyi niyetli kardeşlerimize hiçbir lafımız yok. Benim işim çakallarla çukallarla. Bunu her defasında ne olur söyletmeyin artık, bıktım çünkü. Onun için bu videoyu yeni bir arkadaştan araba aldım. Şehrini söylemeyeceğim. Çünkü içinizde içi bok kaynayanlar var. Arkadaşımız bu. Heh. Şimdi bakın. Ben görünmüşüm görünmemişim önemli değil. Bakın şimdi bu araba boya istiyor. Ben sordum. Boya istiyor dedi. Hatta bundan bir önceki videoda da kanıt olsun dedim. Boya istiyor dedi. Egzoz patlak dedi. Evet, egzoz patlak. Arabayı kötülemiyorum ha. Salaklar çıkıp da kötülüyorum sanmasın. Direksiyon pompası ya da kutusu fark etmez. Bunun benden nasıl çıkacağını bilen bilir zaten. Arabayı görüyorsunuz değil mi? Heh. Sesi de duyuyorsunuz. Neyse ben diyorsam doğrudur. Bitti. İnanmayan seyretmesin. İşte bakın. Size anlatmaya çalıştığım bu. Yani annenize, çakallara söylüyorum burayı. Annenize, bacınıza. Bu arkadaş da öyle olsaydı bunu da karısıyla kızıyla ifşa edecektim. Ha, alır gelir de emanetini beni bağlamaz o. Ama bu arkadaş gibi olun. Bak bu var, bu var, bu var. Ne var bunda? Gene geldim mi almaya? Geldim. Demek ki aldım. Noterden çıktık aldım. Ya onlar mı var birader? Bir 120 lira vereyim. O da benim kodoşluğum olur. Ama ben onu yapmam. Kardeşim alışveriş şekli bu. Bak 10 dakikada bitti. Yani bu kardeşimiz de Yasin kardeşimiz de tanımam. Bir aydır hukukumuz var. İlanı sayfadan kaldırmasına rağmen ben telefonu silmedim. Çünkü ben bu rengi kafaya taktım. O biliyor renk için aldığımı. Motorunu da zaten biliyorduk. Yani uzun lafı kısası. Hatta bu arabanı söylüyorum şimdiden. Bu araba çok güzel. 320 bin lira yazdım. İlanı attım bile daha gitmeden. Çünkü aramasınlar diye. Ona göre sonra maliyetten sonra 290 olur. Düşecek o. Ben yalan yapmam o işleri. 99 Gia. Merak edenler için çektim. Abi arabayı çek dediler de. Merak edenler için çektim. Bu halini biliyorsunuz. Bir de sonraki hali var. Bu arkadaşımız da titiz. Tabi buradaki imkanlar yok. Sanayi sitesi maalesef İzmir'de toplamışız. Sizden ricam işte bu şekilde yani bu Yasin kardeşimiz gibi söylerseniz bak demek ki gene gelip alınıyormuş yani. Ben almasam başkası alacak. Yani onun için lütfen böyle olun. Bu bir dürüstlük değil. Yasin'in yaptığı da dürüstlük değil. Normal olanı yapıyor. Normal olan budur. Şimdi şu cam çatlak olsa, çok uzatmayayım bak sesim kısılıyor. Şu cam çatlak olsa Yasin bana bunu söylemese buraya geldiğim zaman ben gene alırım bunu. Yasin'e belli etmem.
Bakın Yasin'in kişisel bir şeyle alakası yok. Onun yanında konuşuyorum. Ben Yasin'in WhatsApp ekran resmi alınmamasına rağmen başkasına çektirip onları alıyorum. Facebook'unu, her şeyini bende kayıtlı onlar. Şimdi sileceğim. Ben öyle mi? Görüşe mani yoksa tamam, ben onu Yasin'i 3 video, 4 video ifşa ediyorum Türkiye'ye. Düşmeyin bu duruma kardeşim. Düşmeyin ya. Zaten 30 yaşında araba. Yani şimdi şunlar şöyle, bunlar böyle falan. Olacak bunlar bak. Adam yağlı boyayla. Tamam. Ama söyledi. Şimdi söyleyince ben bu adama ne diyeyim? Herkes Allah'a emanet olsun. Bu arabanın son halini görmeniz için bir 25 gün gerekiyor. Boyadan dolayı tabii ki. Ondan sonra görüşeceğiz. Herkes Allah'a emanet olsun.